Merhaba sevgili gençler. Bugünkü konumuz kütle merkezi ve ağırlık merkezi. Bazen cümlelerimizde kütle merkezi diyoruz. Bazen cümlelerimizde ağırlık merkezi diyoruz. Acaba gerçekte kütle merkezi mi doğru, ağırlık merkezi mi doğru? Yoksa ikisi de mi doğru? Bugün bunun üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Bu kütle merkezi ve ağırlık merkezleri kavramına geçmeden önce bir ön bilgi vermek istiyorum. Bu ön bilgi sizin için önemli arkadaşlar. Şurası bizim yer seviyemiz. Bu yer seviyesinden yukarı doğru çıktıkça gençler G dediğimiz çekim ivmesi azalır arkadaşlar. Bunu daha sonra niye azaldığıyla ilgili geniş bir şekilde bu konuyu göreceksiniz. Fakat şu anda bize lazım olan sadece yeryüzünden uzaklaştıkça buradaki G'nin azalacağını bilmeniz yeterlidir sevgili arkadaşlar. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Burada bizim bir K noktamız olsun. Üst tarafta bir L noktası olsun. Daha üst tarafta da bir N noktası olsun. Şimdi K, L ve N noktalarına biz birer kütle bıraksak, buradaki kütle de M'dir, buradaki kütle de M'dir, buradaki kütle de M'dir. Yani ben elimdeki kütleyi K'ya da koysam, L'ye de koysam, N'ye de koysam kütle miktarı değişmiyordu arkadaşlar. Bu noktadaki bunun G K ağırlığı, bu noktadaki G L ağırlığı, bu noktadaki G N ağırlığı eşit midir? Gençler biz ağırlığı kütle çarpı çekim ivmesi olarak tanımlıyoruz. Buradan şöyle bir sonuç çıkarabilirim o zaman. Yeryüzünden uzaklaştıkça bizim buradaki G'miz azalıyorsa demek ki ağırlık azalıyordur arkadaşlar. Öncelikle bunu bir bilelim. Yeryüzünden yukarı doğru çıktığım zaman ağırlık azalır gençler. O zaman sorumuz kolaylaştı şu anda. Aynı kütlenin K'da, L'de ve N'de bir dinamometre ile ağırlığını ölçmek istesek bulacağımız sonuç şu olacak. K'nın ağırlığı en büyük olacak. Sonra L olacak. Sonra da N olacak sevgili arkadaşlar. Gençler bakın burada bizim bir çubuğumuz var. Bu çubuk küçük küçük bir sürü noktalardan oluşmuştur. Bu noktaların hepsinin ortak bileşkesinin olduğu bir yer var. Yani biz buna geometrik merkez diyoruz. Bunların kütle merkezi geometrik merkezdir arkadaşlar. Ve şurası L, L olmak üzere ikiye ayrılır. Yine bizim burada aşağıda düzgün bir dikdörtgen levhamız var. Bu düzgün dikdörtgen levhanın kütle merkezi de gençler kenar ortaylarının kesiştiği yer kütle merkezimizdir arkadaşlar. Kütle merkezleri geometrik merkezlerle aynıdır arkadaşlar. Fakat ağırlık merkezi işin içerisinde girince iş değişecek. Arkadaşlar bunun şu anda kütle merkezinin tam orta nokta olduğunu biz biraz önce gördük. Peki ben bunu tam ortadan ikiye ayırıyorum şöyle. Şurası H yüksekliği, H yüksekliği. İki parçaya ayırdım. Birinci parçanın kütle merkezi yine tam orta noktasıdır. Yani şurası H bölü iki, H bölü iki olur.
Arkadaşım aşağıdaki parçanın da kütle merkezi tam ortasıdır. Yani H bölü iki, H bölü iki. Buradaki arkadaşa M dedim. Buradaki arkadaşa da M dedim. Bu iki M birleşirse şurada işte bizim kütle merkezimiz olur. İşin içerisine ağırlığı koyarsak şöyle olur gençler. Buradaki ağırlık M çarpı G bir olsun. Şuradaki de M çarpı G iki olsun. Biraz önce öğrendik. Yukarılara doğru çıkıldıkça çekim ivmesi azalıyordu. Yani burada G bir ile G ikiyi kıyasladığım zaman G bir G ikiden büyüktür gençler. İki tane kuvvet var. Bu ikisinin torkunun eşit olduğu yer neresiydi? Daima büyük olan kuvvete daha yakındı. Bu iki arkadaşın ağırlık merkezi tam ortada değil, ortanın biraz aşağısında olacaktır arkadaşlar. Burası bizim ağırlık merkezidir. Buradan çıkardığım sonuç şu. Bir cismimizin kütle merkezi bir yerdeyse kesinlikle ağırlık merkezi kütle merkezinin biraz daha aşağısında olacak arkadaşlar. Özellikle kütle merkezi veya ağırlık merkezi diye özel bir ayrım yapmadıysa arkadaşlar buradaki o G farkını çok dikkate almıyoruz. Çünkü buradaki G farkı küçük cisimlerde çok büyük farklar oluşturmuyor. Ama çok yüksek binalarda mühendisler binaları yaparken bu ağırlık merkezine dikkat etmek zorundalar arkadaşlar. Çünkü belli bir yükseklikten sonra çekim ivmesi etkili olduğundan dolayı ağırlık merkezini hesap ederek oradaki binaları yaparlar arkadaşlar. Şurada bir şeklimiz var. Bir sürü ağırlık var burada. N tane arkadaşlar. Yani sonsuz tane nokta var diyebiliriz. Hepsinin de aşağı doğru bir ağırlığı var. Gençler ağırlık merkezi dediğimiz işte burada n tane paralel kuvvet var. Bu n tane paralel kuvvetin bileşkesinin olduğu bir yer vardır. Bu noktaya da biz ağırlık merkezi diyeceğiz gençler. Görselleri görüyorsunuz. Büyük binalar arkadaşlar. Buradaki büyük binalarda kütle merkezimiz burasıysa kesinlikle ağırlık merkezimiz bunun daha aşağısında olacaktır gençler. Ya da burada başka bir binayı aldığınız zaman buradaki binanın kütle merkezi burasıysa ağırlık merkezi daha aşağıdadır arkadaşlar. Yapılan binalarda iki şeye önem verirler. Biri dayanıklılık, biri de bu kütle merkezi meselesi. Onun için binalar yapılırken şu şekilde yapılmaz bakın. İnceden kalına doğru gitmez. Tam tersi kalından inceye doğru şu şekilde binalar genelde gider. Sebebi dayanıklılığı arttırmak, bir de kütle merkezinin o bulunduğu zemin üzerinden geçmesini sağlamaktır arkadaşlar. Burada düzgün bir cismimiz var. Kütle merkezi tam ortadaysa artık öğrendik. Ağırlık merkezi bu arkadaşımızın biraz daha aşağısında olacak. Sebebi çekim ivmesidir arkadaşlar. Kütle merkezi ya da ağırlık merkezini nasıl buluruz? Şuradaki mouse'un petini görüyorsunuz. Ben bunu orta kısmından tutarsam şu şekilde dengede kalır. Bunun kütle merkezi ortadaysa benim parmağımı ip gibi düşünün, kütle merkezinden geçecektir. Fakat şu şekilde uç kısmından tutup bırakırsam bu arkadaş şekildeki konumda kalmaz, kesinlikle dönecektir arkadaşlar. Bırakıyorum, bakın döndü. Niye? Çünkü ipimiz burada, cisme astığım ip kesinlikle kütle merkezinden geçecek arkadaşlar. Dolayısıyla kütle merkezinden geçeceğinden dolayı bu cisim dönmek zorundadır arkadaşlar. Elimdeki kalemi mesela şu şekilde tutup bırakırsam düşer arkadaşlar. Fakat iyi dengeleyebilirsem, tam kütle merkezini parmağımın üstüne denk getirebilirsem o zaman dengede kalır arkadaşlar. Yani eğer biz iple tam kütle merkezinden bağlarsak verilen konumda dengede kalır. Ya da parmağımı getirip tam kütle merkezinin altına koyarsam dengede kalır. Ya da parmağımı çektim, bunun altına bir tane destek koydum. Tam parmağımın olduğu yere altına bir tane destek koyarsanız bu kalemimiz yine burada kalacaktır arkadaşlar. Unutmayın, hareketi görün. İple asmışız. İp buradan geçmiş. Dolayısıyla bizim şu anda düzgün olduğu için, kütle merkezi tam ortada olduğu için bu arkadaşımız kütle merkezinden geçmiş. Şu noktasından astığınız zaman yine kütle merkezi buradan geçecektir arkadaşlar. Herhangi bir şekil vermiş olsaydı bu arkadaşımızı şöyle astı. K, L ve M'den böyle geçti. Sonra bu arkadaşı bir çevirdi. Yine bağlayacağız biz bunu. Şöyle M, L, K. Şuradan astık ve her iki şekilde de dengede. Gençler birinci şekilde dengedeyse bizim kütle merkezimiz ipin altından geçeceğinden dolayı buradaki K, L, M'nin üçü de bizim için kütle merkezi olma ihtimali olan noktalar. Fakat şuradan astığımızda bakın nereden geçti? K noktasından geçti. Burada K'da, burada da K'dan geçtiğine göre bu arkadaşımızın kütle merkezi K noktası diyebilirsiniz gençler. Cisim tam kütle merkezinden asılırsa dengede kalır arkadaşlar. İp yerine getirip bir destek koyarsanız da aynı şekilde dengede kalır arkadaşlar. Biraz önce benim kalemle yaptığım olayı buradaki meslektaşımız daha büyük bir çubukla yapıyor. Şu anda kütle merkezini bulmaya çalışıyor. Evet bakın kütle merkezini bulduğu zaman şekildeki boru dengede olduğu gibi kalır arkadaşlar. Dönme hareketi yapmaz arkadaşlar. Şu anda parmağını koyduğu yer bizim için kütle merkezi. Türdeş olmayan cisimler. Arkadaşlar elimdeki kalem türdeş bir kalemdir. Her noktası aynı yapılmıştır. Kalınlığı da aynıdır. Yani ben buradan bir santimetre kessem bir yere koysam, bir santimetre uzunluğunda bir daha kesip bir yere koysam hem uzunlukları hem kütleleri aynı olur. Fakat şurada bir beyzbol sopamız var. Bakın siz beyzbol sopasından şuradan bir santimetre kesseniz, buradan bir santimetre kesseniz bu arkadaşların kütleleri aynı olmaz. Çünkü bu homojen dağılmamıştır. Türdeş dağılmamıştır diyebiliriz arkadaşlar. Bu beyzbol sopasının uzunluğu iki L. Gençler bunun kütle merkezi tam ortasıdır.
Diyemezsiniz. Niye? Çünkü kütlenin büyük olduğu taraf sağ taraftadır. Buradan şöyle bağlarsam burası şöyle ağır olduğundan dolayı döner gençler. Beyzbol sopamızın dönmesini istemiyorsanız şöyle bir noktadan asarsınız. Eğer tam kütle merkezinin olduğu yere denk getirirseniz burada o zaman dengede kalabilir. Arkadaşlar bakın, buradaki O noktası bizim kütle merkezimiz. Biz bu arkadaşın türdeş olmadığını biliyoruz. Fakat farklı farklı üç pozisyonda bir buradan astık, bir buradan astık, bir de buradan astık. Her durumda nereden geçmek zorundaydık? Kütle merkezinden geçmek zorunda. Dolayısıyla ben bu arkadaşın buradan kütle merkezinin bu nokta olduğu sonucunu çıkarırım arkadaşlar. Görünüşü düzgün bir cisim gibi olabilir arkadaşlar. Şöyle bıraktığımda desteğin üzerine koyduğum çubuk şu anda dengede. Hocam bunun kütle merkezi tam ortada. Arkadaşım eğer türdeş homojen bir çubuksa senin dediğin doğru. Bana türdeş homojen bir çubuk demiyor ama dengede diyor. Dolayısıyla bu buradaki beyzbol sopasına benzer. Bak eğer bu şekilde dengedeyse kesinlikle bunun kütle merkezi şu anda desteğin üzerindeki bir noktadır arkadaşlar. Buradan kütle merkezinin yerini bulabilirsiniz. Bir şişemiz var, bir de ayaklı destek var. Bu bu şekilde dengede kalmış. Acaba niye? Bunun kendi bir kütle merkezi var. Bu arkadaşımızın da bir kütle merkezi var. Eğer bu ikisini ben birleştirirsem tam kütle merkezimiz şu desteğin olduğu yerde, yani şu ayağın olduğu yerin üstünden geçerse dengede kalır. Fakat buradaki arkadaş tek başına bırakırsa şunu, şu anda çekti, bırakırsa devrilir. Niye? Ağırlık merkezi şu anda dediğimiz o ayağın üzerinden geçmedi. Bir madeni para aldı. Çatalları madeni paraya geçirdi. Sonra oradaki bardağın üzerine koydu ve devrilmedi. Sebebi ne? Arkadaşım bunun devrilmemesi için bunun bir kütle merkezi var. Bu arkadaşımızın bir kütle merkezi var. Buradaki paranın da bir kütle merkezi var. Bu üçünün ortak kütle merkezi bardağın ağız kısmına denk gelirse, bu arkadaş da uzantısı tam şu ayağın bulunduğu yerin üstünden geçerse dengede kalır. Şu tabanın bulunduğu yerin dışına çıksaydı o zaman buradaki arkadaşımız devrilirdi gençler. Aynı mantıkta kuşa bakın. Şu şekilde parmağın üzerinde duruyorsa bunun komple kütle merkezi o burun kısmındadır arkadaşlar. Ağırlık kısmı, buradaki ağırlık kısmı, buradaki ağırlık kısmı, bütün bunların kütle merkezinin olduğu nokta bu arkadaşımızın parmağının geçtiği yerlerde, şuralarda bir yerdedir arkadaşlar. Dolayısıyla parmağını koyduğun zaman, biraz önce benim nasıl kalemi durdurduysam bu kuş da kütle merkezi parmağın üzerinden geçtiğinden dolayı dengede kalmıştır gençler. Arkadaşlar bakın, bizim buradaki ağırlığımız şu anda tabanın üzerinden geçerse bu devrilmeden kalır. Yine aynı mantık şurada bakın tabanın üzerinden geçti, devrilmeden kalır.
Fakat ağırlığımız şu tabanın üzerine denk gelmese, yani boşluğa gelirse o zaman buradaki arkadaşımız devrilir gençler. Arkadaşlar şöyle üst üste bazı kütleler döşeriz şu şekilde. Belli bir yerden sonra yıkılıyor. Niye? Çünkü arkadaşlar belli bir yerden sonra buradaki sistemin kütle merkezi şu arkadaşımızın dışına kal gelirse, şöyle boşluğa gelirse buradaki sistem ne yapıyor? Yıkılıyor gençler. Buradan anlayacağım şu. Ağırlık merkezimiz tabanın üzerinden geçerse dengede kalır. Tabanın üzerinde değil de boşluğa gelirse o zaman devrilme olayı olur gençler. Bakın en bariz günlük hayattaki bir örnek. Şu anda bu arkadaşımız geldi. Arkaya doğru yaslandı. Abimizin ağırlık merkezi üzerinde oturduğu şu oturan üstünden geçerse dengede kalır. Ağırlık merkezi boşluğa gelirse bu arkadaş buradan devrilmek zorunda kalır arkadaşlar. Devam edelim videomuza. Evet bakın ağırlık merkezi arkaya geldi ve bizim abimiz toparlayamadı. Oradan devrildi gençler. M E B kitabındaki sorularımızdan biriyle devam edelim. Şekil bir ve şekil ikide verilen aynı ağırlığa sahip H ve iki H yüksekliğinde taban alanları A olan cisimler K ve L noktalarına eşit kuvvet uygulanarak O noktası etrafında devrilmek istenmektedir. Buna göre hangi cisim daha önce devrilir diyor gençler. Gençler bunun kütle merkezi tam ortası. Bunun da kütle merkezi tam ortası. Şuradaki taban alanları zaten A kadarmış. Yani şurası A bölü iki, burada A bölü iki, şurası A bölü iki, bura A bölü iki. Arkadaşlar şekile dikkat ederseniz şuradaki açımız buradaki açıdan büyük olur. Yani biz buraya altmış derece dersek burası kırk derece gibi bir değer. Öğrenme adına bu açıyı söylüyorum. Yine dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki uzunluğum D iki kadarsa şu uzunluk D bir kadar olsun. Burada D bir uzunluğu D ikiden büyüktür. Bizim cisimlerimiz ne zaman devrilirdi? Ağırlıkları boşluğa geldiği zaman. O noktasına gelip ağırlıkları O noktasının dışına taştığı zaman ağırlık şöyle O noktasının dışına düştü mü bu arkadaşlar devrilir. Buradaki D iki kısa olduğundan dolayı L'yi itmeye başladığım zaman daha kısa bir mesafeden sonra kütle merkezi boşluğa düşer. Daha kısa bir süre sonra kütle merkezi boşluğa düştüğünden dolayı L önce devrilir arkadaşlar. Hacı yatmaz dediğimiz yatmaz amcalarımız niye yatmaz? Şöyle bir bakalım size gençler. Videomuza dikkat edin. Amcamız hangi tarafa doğru düşerse düşsün tam devrilme olayını yaşamıyor arkadaşlar.
Sevgili gençler, bunun sebebi ne? Buradaki ağırlığın çoğunu şu alt kısmı görüyorsunuz. Beton ya da ağır bir maddeden yapılmıştır burası. Bunun ağırlık merkezi şu değdiği yerin az üstündedir gençler. Dolayısıyla bu ne kadar dönerse dönsün, hangi tarafa giderse gitsin, kütle merkezi her zaman temas ettiği yerden geçiyor. Temas ettiği yerden geçtiğinden dolayı bu arkadaşımız ne kadar dönerse dönsün bir türlü kütle merkezi boşluğa gelmediğinden dolayı devrilmez gençler. Evet arkadaşlar, koordinat sisteminde kütle merkezi nasıl bulunur? Onun üzerinde konuşalım size. Burada bizim M bir kütlemiz olsun. Şurada M iki kütlemiz var. Burada da M üç kütlemiz. X ve Y eksenlerinde acaba koordinat sisteminde biz bunu nasıl bulacağız? Bir tanesini gösterelim arkadaşlar. X ekseni için bakalım. Burada şöyle yapacağız. Toplam tork bölü toplam kütle diyebilirsiniz arkadaşlar. Ne demek hocam? Toplam tork bölü toplam kütle şu demek gençler. M birimiz var. Bu arkadaşımızın M bir O noktasına göre torku M bir çarpı X bir'dir. M ikinin indirirseniz şu şekilde M iki, bunun O noktasına göre torku artı M iki çarpı X iki artı şu arkadaşımızın bir torku var. Aşağı doğru indirdim M üç. M üç çarpı O noktasına göre hep alıyorum. Şurası da X üç olduğundan dolayı M üç çarpı X üç yaparım. Kaç tane kütle varsa bunu tek tek hepsini aynı şekilde yazarım. Bölü M bir, M iki artı M üç kaç tane varsa bunları yazarım. Böylece X'teki koordinatını bulmuş olduk. Aynı mantığı Y için kullanacağız gençler. Y'de ise olaya şöyle bakıyoruz. Bu arkadaşım bu tarafa doğru bir kütlesi var. M bir. Yine O noktasına göre alıyorum. M bir çarpı Y bir artı bu arkadaşımızın şu tarafa doğru bir kütlesi var. M iki, bakın buraya olan uzaklık şurası. M iki çarpı Y iki. Şu M üçün de şu tarafa doğru bir kütlesi var. Koordinat sisteminde O'ya göre de M üç çarpı Y üç gençler. Kaç tane varsa bunu yazarım. Böyle toplam yine kütlemiz M bir artı M iki artı M üç artı nokta nokta devam eder gider. Sorularda daha kısa çözüm yolları da var gençler. Soru çözümlerinde hem bu yöntemi hem daha kısa yöntemi size göstermeye çalışacağım. Evet, burada bir tane sorumuz var. Bu soruyu hep beraber önce bir gösterdiğim yöntemden yapmaya çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar önce x için bakalım burada. Bakın m çarpı x koordinatında bakıyoruz. Eksi bir. Eksi bir çarpı m. ikiye baktık. Bakın iki m artı çarpı iki. Sonra üçe baktık. X ekseninde bakıyorum. Eksi üç. Eksi üç çarpı üç m. Böyle toplam kütle demiştik. iki, beş, altı M toplam kütlemiz yapar. Buradan eksi bir bizim aradığımız sonuç çıkar gençler. Y'ye bakalım. Bakın Y'de baktığınız zaman da eksi bir çarpı M. Burada iki M çarpı iki. Buradan Y'den bakarsanız artı üç M çarpı bir.
bölü toplam kütlem altı M'dir. Buradan da arkadaşlar bir olarak çıkar. Yani koordinat sistemim benim X Y burada eksi bire bir çıktı gençler. İkinci yöntemden bakalım arkadaşlar. İkinci yöntem de şu. Buradaki M kütlesi, buradaki iki M kütlesi, bu ikisinin ortak kütle merkezini buluyorum. Bu da torkun eşit olduğu yerdir arkadaşlar. Şöyle çizersek bakın M iki M birin iki katıdır. O zaman M birin uzaklığı da diğerinin iki katı olmalı. O da şu nokta olur. Burası bir uzaklık. Bakın burası iki uzaklık. Dolayısıyla M ile iki M'in bileşkesinin olduğu nokta burasıdır. Toplamı da üç M'dir. Artık elimizde bir üç M bu var. üç M bu var. İkisinin ortak kütle merkezde tam ortaya gelir. Bakın altı M olarak burada toplanır. Dikkat ederseniz X ekseninde eksi bir, Y ekseninde artı bir. Dolayısıyla X Y'si eksi bire artı bir şeklinde de yazabilirsiniz gençler. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda konumuza devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kafanıza takılan bir şey olsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.